De söyledik. Aslında Mayıs ayı verileri konutta satış anlamında bir miktar düşük geldi. Sebeplerini soracağız ve pandemi acaba nasıl geçti? Yine konuğumuza yönelteceğiz bu soruları. Değerli konuğum Yılmaz İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Yılmaz. Hemen kendisine vakit kaybetmeden merhaba diyeyim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Mayıs ayı verileriyle başlayalım isterseniz. Neden özellikle Mayıs ayına vurgu yapıyorum? 17 günlük tam kapanma vardı. Bir miktarda satış rakamları düşük geldi. Ama önümüzdeki aylardan umutlu mu acaba inşaat sektörü diye size soralım.
Tabii ki. Şimdi Mayıs ayının rakamına baktığımız zaman geçen seneki Mayıs rakamına göre, Mayıs ayı rakamına göre %16.2'lik bir artış söz konusu. Tabii o zamanlarda pandeminin başlangıç zamanlarıydı. Şu anda da Mayıs ayına baktığımız zaman pandeminin yoğun yaşandığı bir ay olarak gördük. Hafta sonları kapanmalar söz konusuydu. Konut alıcıları da genelde hafta sonlarına vakitlerini ayırıyorlar. İşlerinden kalan vakti hafta sonu konut almak için ayırıyorlar. Hafta sonlarının kapalı olması Mayıs ayında tabii ki konut satışlarını düşüşle kapatılmasına neden oldu bir önceki aylara göre. Ama bu ay itibariyle Haziran'da baktığımız zaman cumartesi devreye girdi. Cumartesi şu anda satış ofisleri genelde dolu oluyor ve satış rakamları da önümüzdeki ay Haziran ayı satış rakamları geldiğinde Temmuz ayı içinde bu artışı gözlemleyebileceğiz.
Şimdi Haziran ayına vurgu yaptınız. Ben biraz geçtiğimiz Haziran ayına dönmek istiyorum. Biliyorsunuz orada faizlerde önemli ölçüde bir kolaylık sağlanmıştı. Aynı kolaylık önümüzdeki günlerde de sağlanır mı? Böyle bir müjde var mı? İnşaat sektörü bekliyor mu?
Şimdi bildiğiniz gibi şu andaki konut kredi faiz oranları oldukça yüksek seviyede. Fakat biz konut üreticileri olarak kendi bünyemizde bankalarla yaptığımız anlaşmalarla birlikte birin altında konut kredisi kullandırabiliyoruz. Şu anda kendi projemizde de bizim Düşler Vadisi Riva projemizde de kendi özelinde projenin 0.99 oranında faiz oranıyla 120 ay kullandırabiliyoruz. Tabii ki şu anda ilgili bakanlıkla, Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, Hazine Bakanlığı'yla konut üreticileri olarak sivil toplum kuruluşları bünyesinde görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde birin altında olan konut kredi faiz oranları ile beraber Eylül-Ekim aylarında yeni projelerinde ortaya çıkmasıyla, lansmanların gelmesiyle beraber inşallah tekrar bir hareket kazanacak diye ümit ediyoruz.
Şimdi piyasadaki alıcıları da sormak isterim. Ağırlıklı olarak yerli mi var, yabancı alıcılar mı var?
Şu anda yerli alıcılarımız daha fazla. Fakat bu son bir aydır bir açılma söz konusu. Birçok ülkeden gelişler, girişler başladı. Onlarda da bir artış söz konusu. Ama öncelik tabii ki yerli alıcılar yüzde oranına baktığımız zaman oldukça hatırı sayılı bir rakam yerli alıcılarda. Tabii normalde konuta olan ihtiyaç her ne kadar faiz oranları yüksek olsa da durmuyor. Dediğim gibi yapılan kampanyalarla beraber, yani firmaların yaptığı kampanyalarla beraber o ertelenen, ötelenen talepler bir noktadan sonra satışa döndürülüyor. Diğer taraftan da insanlar home office çalışmaya başladılar. Artık evlerinde bir oda fazla istiyorlar. Veya Fransız balkonlar vardı evlerde. Artık projelerde normal bildiğimiz eski geniş balkonlar yapılmıyordu. Şimdi balkonlara dönüldü. Yine müstakil evlere bir dönüş söz konusu. Herkes müstakil ev arıyor. Yani bizim baktığımız zaman normalde Covid'le beraber bu salgın döneminde birçok sektörde düşüş oldu. Fakat biz projemizin özelinde %150'ye yakın bir satış ivmesi yakaladık artış olarak. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki fiyatları nasıl değerlendirirsiniz? Önümüzdeki günlerde daha artacak mı yoksa bu rakamlar devam edecek mi bir süre daha?
Şimdi bir artış söz konusu olacak. Zaten şu son bir senedir ham maddeye gelen fiyatlardan dolayı, yani bu sadece Türkiye özelinde değil, dünyada tüm emtia fiyatlarına gelen zamlar söz konusu. PVC bazlı malzemelerde %200 dolar bazında artış oldu. Emtia fiyatlarında yine bakır, alüminyum bu tip malzemelerde %70, %80 dolar bazında artışlar söz konusu. Demire keza 3500 TL'den şu anda 7000-8000 TL'lere geldi. Bu rakamları konut üreticileri tam olarak fiyatlarına yansıtmadı. Çünkü devam eden projelerde bir noktaya kadar gelmişti. Bundan sonra yeni çıkacak olan projelerde bu fiyat artışları ister istemez yansıyacaktır. Fakat dünyadaki emtia fiyatlarının geri gelmesi de bu artışı biraz daha aşağı çekebilir Eylül ayına doğru.
Peki şunu da sormak isterim. Artık yavaş yavaş normalleşiyoruz. Aşılama çalışmaları da hızlı bir şekilde devam ediyor. O sevindirici. Pandeminin sonunda hangi hedefler var? Projelerden de biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki şimdi 3 seneden beri alınan yeni ruhsat sayısında oldukça düşüş söz konusuydu. Fakat geçen sene Haziran ayında faizlerin devletimizin verdiği destekle beraber, faiz oranlarındaki indirimle beraber eldeki stoklar bayağı bir erimişti. Bu raflarda olan daha evvelki projelerde aşağı indirildi. Fakat bu projelerde insanların yeni alışkanlıklarına ya pandemiyle yaşama alışkanlıklarına istinaden projelerde bir takım değişiklikler yapıldı. Demin de ifade ettiğim gibi daha evvel projelerde Fransız balkonlar düşünürken daha geniş teraslı evler tercih edilmeye başladı. Daha diğer taraftan bahçe katları ön plana çıktı. Öbür taraftan müstakil evlere bir dönüş söz konusu. Bu yönde kiralarda da bu yönde bir artış söz konusu. Ve bunların hepsi bugün baktığımız zaman bir hazırlık süreci var. O hazırlık süreci de önümüzdeki günlerde tamamlanmış olacak ve bu şekilde yeni projeler piyasaya sunulmuş olacak.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Yılmaz, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
En azından son bilgileri ilk ağızdan sizden aldık inşaat sektörüne ilişkin. Sevgili izleyiciler, konuğum Yılmaz İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hakan Yılmaz'dı. Devam edeceğiz. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz Gündem Ekonomi'de. Haberlere bakalım.